Herkese iyi akşamlar diliyorum. İstanbul'un bu birinci foto festivalinden vermek istediğimiz workshop sıralamasına göre aslında biraz pandemiden dolayı aksaklık oldu. Normalde 2 günlük bir workshop olacaktı bu flashlı fotoğrafla ilgili workshopumuz. Fakat işte hem bir araya gelme, toplantı, konferans yasaklarından dolayı tabii festivalin akışını bozmamak üzerine kısa bir workshop yayını yapmayı düşündük. Şu anda ben kendim flashlı fotoğraf çeken biri olarak Metin Ekin ismim. Kısaca kendimi tanıtayım biraz. İstanbul Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünden lisans derecesi aldım. Şu anda Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğrafçılık bölümünde tek lisans yapmaktayım. Flashlı fotoğraf çekiyorum ben. Flashlı street fotoğraf. Hem kendi çalışmalarımdan hem de workshop'umuzun genel konusu flashlı fotoğrafın tarihi, flaşı nasıl ortaya çıktı, hangi aşamalardan geçti, sonra street fotoğrafı da nasıl kullanıldı, örnekler, onların üzerinden geniş bir 2 günlük workshop yapacaktık. Ama planımız pandemiden dolayı yürümedi. O yüzden bu şekilde bir workshop başlangıcı yapmak istedik. İnşallah festivalin ilerleyen aşamalarında, gelecek yıllarında daha geniş, daha verimli, daha detaylı bu tarz çalışmalar ben ya da başka arkadaşlarımız tarafından yapılacaktır. Şimdi ben kısaca konumuz şuydu. Flash'ın geçmişi. Flash nasıl ortaya çıktı? Ondan biraz bahsedeceğim. Aslında Flash'tan önce sanat tarihinde ressam Giorgione, İtalyan ressam, bir şimşek anının resmini yapıyor yağlı boya tuval üstüne. O aslında bunların prototip bir örneği olarak düşünerekten örnek bir şey gösterilebilir Flash'a. Yani yaklaşık olarak 1506 yılında yapılıyor bu tablo Fırtına. İsteyen arkadaşlar Google'dan bakabilir. Giorgione Fırtına tablosu. Tam yıldırımın çakma anının resmi. Tarihte öyle başka bir örnek de yok. Daha sonra fotoğrafın icadından sonra işte 1889 yılında ilk flash çalışmaları magnezyum üzerinden yapılan çalışma var. Yani bunlar aslında patlayıcı toz deniyor ilk çalışmalara. İşte alüminyum klorat ilk başlayan bu şekilde toz patlama ama o yeterince ışık vermeyince alüminyum, bir dakika şuradan notlara da bakayım, perklorat kullanılmaya başlıyor. Daha sonra da magnezyum ve nitrat kullanılıyor. Yani ilk böyle toz halinde yanıcı bir madde düşünelim. O ateşlendiriliyor ve böyle bir parlayan ışık oluşuyor. Daha sonra bu geliştiriliyor.
Ve flash lambaları ortaya çıkıyor. Flash lambalarını da geliştiren fotoğrafçı, Fransız bir fotoğrafçı Paul Boyer. Ve geliştirdiği bu teknikle altın madalya ile ödüllendiriliyor. Ve 1889 yılında icat ediyor bunu da. Bunun arkasından da flash ampuller geliyor. Flash ampullerde o bildiğimiz arkasında yuvarlak şey olan halojen bir parlatıcı arka planı olan bir aparatın üzerine takılan ampuller. Fakat ilk yapıldığında General Electric tarafından yapılıyor 1927'de. Yine içinde magnezyum var ve birden patladığı zaman o içindeki sıcaklık camı patlattığı için daha sonra plastik kullanılıyor. Bu da işte ilk ampullerin prototipleri. Daha sonra yine bu teknoloji gelişiyor. Yine General Electric tarafından Philips flashlar üretiliyor. Yine Kodak'ın ürettiği küp flashlar var. Küp flashlar nasıl? Hepsi flash'ın üstünde, fotoğraf makinesinin üstünde küp şeklinde duran bir aparat. Dört tarafında şey var. Ayrı ayrı lambalar var. Her birisi tek seferlik. Patlattıktan sonra çeviriyorsunuz, öbürünü patlatıyorsunuz. Dört defa flash patlatma şansınız oluyor. Şeyde de Philips Flash'ta da bunun 8'li ve 10'lusu yan yana sıralı şeklinde. Yine tek kullanımlık ama 8 ya da 10 tane fotoğraf çekme şansı veriyor. Bunun arkasından ilerleyen süreçte Profesör Doktor Harold Edgerton'un meşhur çalışmaları var. Kendisi elektronik mühendisi ve flash'ın gelişmesinde hem fotoğraflarıyla hem de teknik anlamda çok büyük katkısı var. Biraz sonra kendisinin de çalışmalarını örneklerle bakacağız. Ve bunun arkasından son olarak da LED flashlar geliyor. Yani LED flashları şu anda <clears throat> cep telefonlarında da çok sık görmekteyiz. Yani daha çok ağırlıklı olarak daha az enerji tükettiği için daha çok zamanda kullanma şansımız var. Ben de kendim şu anda kullandığım ekipmanı da göstereyim arkadaşlar.
Kullandığım makine Ricoh GR3 ve flash'ım da harici bir flash. Tepesinde bir tetikleyici var. Tetikleyiciyle harici olarak patlataraktan çekiyoruz. Şimdi tabii flash'ın harici olmasının şöyle bir avantajı var. <clears throat> Fotoğrafa istediğiniz dramatik etki verme şansınızı artırıyor. Tepe flash'tan farklı olarak böyle büyük güzel bir avantajı var. Dolayısıyla eğer flash'lı fotoğraf çekmek niyetiniz varsa böyle bir ekipman kullanmaktan fayda var. Yani çok büyük avantaj kazandıracaktır. Hem pratik, makine hafif, flash hafif, küçük. Dolayısıyla verdiği ışık da oldukça iyi. Tavsiye ederim kullanmak isteyen arkadaşlara. <clears throat> Şimdi şu anda demin bahsettiğim fotoğrafçılardan örnekler paylaşacağım. İşte ne dedik? Harold Egerton. Bunun şimdi ilk mesela 1 bölü 1 milyon saniyede çektiği fotoğraflar var. Bunu bizim Türkiye'de de daha sonra 2010 yılların hatta daha öncelerinde çok fazla çeken arkadaşlar oldu bu tarzı. Ama bu 1930'lardan bu yana yaptığı çalışmaların sonuçlarında ortaya koyduğu eserleri göreceğiz şimdi. Bu mesela meşhur sağda kurşun geçen elma fotoğrafı. İşte bu tarz çalışma örnekleri ilk Harold Egerton tarafından yapılıyor. İşte bu damla çalışmaları bakın. Patlayan balon gibi dünyadaki ilk örnekleri. Daha sonra biliyorsunuz eğer fotoğrafla, flashlı fotoğrafla ilgilenen arkadaşlar bilir. Bu tarz çalışmaların çok fazla versiyonları yapıldı. Edgerton'dan sonra yine Amerikan asıllı bir fotoğrafçı Guillaume Milly. O da yine bakın bu tarz flashlı çalışmalarıyla ün kazanmış bir Amerikalı, Arnavut asıllı Amerikalı fotoğrafçı. Sonra yine Street'te Gordon Parks, yani yine daha öncesinde de kullananlar var. Ben böyle zamanımız dar olduğu için seçerek bazı fotoğrafçıları aldım. Fotoğrafçının kendisi, çalışmalarından örnekler. Şu mesela ünlü bir fotoğrafı. Yani Gordon Parks'ın çalışmaları detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Devamında yine biraz daha işte 70'ler 80'lere doğru, 75-80'lere doğru geliyoruz. Martin Parr. Martin Parr'ın tabii yine analog flashlı çalışmaları. Şimdi Martin Parr'ın şöyle bir özelliği var. Şu anda çağdaş günümüzdeki flash fotoğrafını derinden etkilemiş fotoğrafçılardan bir tanesi arkadaşlar. Genelde İngiliz orta sınıfının günlük yaşamını mizahi bir şekilde ele alan Flashlı fotoğrafları da var, flashsız fotoğraflar da genel ama daha çok işte bir sonraki geçeceğimiz Bruce Gilden gibi değil de daha çok yansıtıcı flashlar kullanmayı tercih ediyor. Ya da kendi tepe flash'ında flash'ı doğrudan vermeyip daha eğimli verdiği fotoğrafları var. Şu anda dediğim gibi hem renk kullanımı olsun, hem ışık kullanımı olsun, hem kompozisyon seçimi olsun. Avrupa'daki fotoğrafçıları, şu andaki çağdaş fotoğrafçıları en çok etkilemiş fotoğrafçılardan birisi diyebiliriz Bruce Gilden'le birlikte. Şimdi Bruce Gilden, bakın kendisi. Şimdi Bruce Gilden'in tarzı Martin Parr'dan biraz daha farklı. Onun farklılığı oluşturan da işte agresif street dediğimiz tarzın ilk temsilcisi diyebiliriz dünyada. Yani YouTube'dan videolarına bakabilirsiniz. Örnek videoları var. Bir anda aniden kişinin karşısına çıkıp ani refleks alıp ona karşı fotoğraflar çekmekte. Aynı zamanda böyle portreleri de var. Portre serisi. Magnum fotoğrafçısı yine Martin Parr gibi. Bunlar portre serileri, değişik portreler. Ama tabii bizi ilgilendiren kısmı daha çok street kısmı. Sokağın içinde. Şimdi tabii bu tarzı geliştirdiği için çok önemli bir fotoğrafçı. Ben mesela flashlı fotoğraf çekmeye başladığımda haberim yoktu Bruce Gilden'den. Sonradan öğrendim. Daha sonra işte araştırmaya başladım. Diğer fotoğrafçıları da flash'la ilgili ne tür çalışmalar yaptığını görmeye başladım. Benim kendi kısaca arada bahsedeyim. Kendi flash serüvenim benim. Kullandığım makinenin ISO'su çok düşüktü. Taksim'de tango kursuna gidiyordum. Hocaya yardımcı asistan öğretmen olarak öğrencilerine. Çıkışlarda akşam hava karanlık olduğu için fotoğraf çekemiyordum. Sonra flash'ı açıp öyle denemeye başladım. Daha sonra da sanat tarihçiliğinin vermiş olduğu o disiplinden dolayı bir yandan da literatürle ilgili de şeyim vardı, yani literatüre girmeyle ilgili de bir takım kafamda dolaştırdığım fikirler vardı. Yani fotoğrafı nasıl ayrıştırabiliriz? Şu anda dünyada nereden baksanız yani 8 milyar insan yaşıyorsa cep telefonları da dahil 4-5 milyar insan herhalde fotoğraf çekiyordur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir şekilde sanatsal olarak bir farklılık ortaya koyabilecek yapıyı elde etmek gerekiyor. Bunun da genelde sanat tarihi şeyinde, yaklaşımında, literatüre girme yaklaşımında genel olarak kullanılan biçimler ön plandadır. Yani hiç kimsenin o güne kadar kullanmadığı bir biçimi ortaya koyabilmek, koyanlar diyebiliriz. Onlar literatüre giriyor. Ortaya koyulan o ilk biçimin meşrulaşma sürecini oluşturan diğer fotoğrafçılar ya da ressamlar giriyor. Arkasından da o biçimi sona erdiren, arkadan gelen artık bu alanda bir şey yapılamaz diyebileceğimiz durumu da ortaya koyan fotoğrafçılarla o biçim ortadan kalkmış ve yeni biçim arayışı gerekmiş olmuştur oluyor dolayısıyla. Ve bu tür şekilde literatüre girme söz konusu olabiliyor. Onun dışında sanat tarihi literatürünün işleyişi tamamen biçim üzerine. 1960'lardan sonra postmodernist etkisiyle birlikte, bireyselliğin öne çıkmasıyla birlikte buna karşı yaklaşımlar değişti. Bu tabii çok uzun bir konu. Dolayısıyla şu an ona çok pek girmeye gerek yok. Daha sonraki süreçlerde bunları da yapılacak konferanslarda değerlendirip bir şekilde kuramsal yapısını oturtmak gerekiyor. Bruce Gilden bu yönüyle çok önemli. Yani Aggressive Street'in dünya üzerindeki a priori'si, yani önsel ilk örneklerini ortaya koyan kişi. Dolayısıyla fotoğraf tarihine zaten şimdiden girdi ve her ortamda ismi anılıyor. Şu anda da zaten çağdaş fotoğrafçıların çoğu da flashlı fotoğraf çektiği için o yönüyle de çok önemli hale geldi. Yani flash'ın a priori'si dedik. Şimdi tabii flash da ışığı değiştirdiği için fotoğrafın biçimini de değiştiriyor. Dolayısıyla dedik demin 8 milyar insanın 4 milyarı fotoğraf çekse flashlı fotoğraf çeken insan sayısı daha sınırlı. Dolayısıyla o alanda kendinizi ortaya koyma şansınız daha fazla. Tabii ki bir takım sıkıntıları var. Benim saha tecrübelerim, yaşadığım şeylerden de daha geniş workshoplarda örnekler vereceğim. Ya da işte normal konferanslar yapıyoruz. Oralarda da anlatıyorum. Bruce Gilden'den sonra şu anda mesela İngiltere'de yaşayan Doug Wallace geçenlerde, yani kaç sene oldu bilmiyorum, BBC'de yayınlanan bir şey var. YouTube'da bir söyleşi ve gösterisi var. Bakabilirsiniz oradan. Videoyu da inceleyin. Gerçekten faydalı. Eserlerinden bir takım örnekler göstereyim yine. Yine bir şey tarzı özelliği var. Bruce Gilden özelliği var yine. Bakın. Bu kendisi. Mesela İngiltere'deki özellikle Arap Yarımadası ve o bölgeden gelen ve orada ayrı bir lüks yaşayan insanları da özellikle çekiyor. Strobist flash kullanıyor. Peş peşe patlatıyor. Bunlar da Asya'dan çektiği fotoğraflarda geniş açılı. Detaylı olarak yine inceleyebilirsiniz. Şimdi kolektifleri de inceleyeceğiz demiştik bu şey sıra workshop aşamasında. Fakat şu an hepsine yetişme şansımız zaman darlığı açısından olmayacağı için ben sadece bir tane kolektiften örnekler göstereceğim. Ve yine kolektif, başka bir kolektif göstereceğim için bu Barry Tallis de önemli bir İsrailli fotoğrafçı olduğu için onu da ayrıca bu bölüme aldım. Kendisi ve bakın işte burada da çektiği flashlı fotoğraf örnekleri. Yani yine şu an dünyada flashlı fotoğrafı en çok tanınan fotoğrafçılarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi İsrail'de yaşayan Hasidiklerin fotoğraflarını seri bir şekilde çekiyor. Bu tarz çalışma örnekleri var. Şu an en popüler kişilerden bir tanesi kendisi. Şimdi bu bölümü kapatıyorum arkadaşlar. Kolektif olarak da Full Frontal Flash grubunu aldım. Evet, Boris the Flash'ın bir fotoğrafı. Bu grupta kaç kişi sayayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişiden oluşan bir kolektif. Yani şu an kolektif demişken biraz da ondan bahsedeyim. Şu anda artık tek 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 başınıza herhangi bir kolektife dahil olmadan fotoğraf camiasında ön plana çıkmanız ya da kendinizi göstermeniz zor arkadaşlar. Yani bir sürü kolektif var şu anda dünya üzerinde kurulmuş. Hem ülkesel bazda hem ülkeler arasında farklı insanlardan oluşan fotoğrafçıların oluşturduğu birçok kolektif var. Mesela Observe gibi, işte Full Frontal Flash gibi birçok grup var. Onlara da kolektiflerin de yakından takip edilmesi fotoğrafçılık anlamında gelişmek açısından çok önemli. Yani tek tek yaptığınız işlerle değil de kolektif olarak çok daha hızlı yol almanız ve kendinize eğer ürettiğiniz güzel işler varsa dahil olabileceğiniz ya da kurabileceğiniz bu tarz kolektiflerle çok daha iyi yerlere getirme şansımız var fotoğraflarınızı. Bu gruptaki fotoğrafçılardan işte burada toplamdaki 9 tane kolektifin üyesi var. Ben bunları sayayım. Gareth Breakdown, işte bu Gareth Breakdown'un bir eseri. Bu kardeşi var Gavin Breakdown, işte bu onun eseri. Bu tarz işler, işte Jean Jalbo, Salvatore Matarozzi gibi. Yani yine kolektifi de YouTube'a yazdığınız zaman ismini rahatlıkla üyelerin tüm çalışmalarını görme şansınız var. Dolayısıyla sadece bu değil, birçok kolektif var. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Süremiz daraldığı için hızlı geçiyorum. Detaylara çok giremiyorum. Şimdi de kendi çalışmalarımdan, Türkiye'de yaptığım çalışmalardan örnekler göstereyim. <clears throat> Ben bu flashlı fotoğrafa 2014 yılında başladım. Dediğim gibi başlangıcında makinemin ISO'su yetersizdi. Ne yapabilirim diye düşünerekten başladım.
Daha sonra da makinemin flash'ını açmak aklıma geldi. O şekilde başladım. Şimdi yaklaşık olarak 25 tane kendi fotoğrafımdan örnek paylaşacağım. Ağırlıklı olarak genelde flash'lı çektiğim yerlerden bahsedeyim. Kadıköy ilk. Kadıköy'de yaşadığım için Kadıköy'de çekiyorum. Eminönü, Karaköy, Taksim, Balat, yani daha çok işte insanların İstanbul'un yoğun olduğu Beşiktaş gibi yerlerde çalışmalar üretiyorum. Ve şimdi şöyle de bir şeyden bahsedeyim. Hem sokak street anlamında, gerçek street anlamında sokak fotoğrafı çekiyorum ama aynı zamanda da gençleri de çekiyorum. Gençlerle ilgili benim bir izleyim var. O da şundan, Türk belgesel fotoğrafçılığının geçmişine baktığımız zaman gençlik pek yok. Dolayısıyla belgesel olarak da Türk belgeselciliğinin gençliğe böyle bir borcu olduğunu düşündüğüm için gençleri de izleksel olarak, seri olarak çekiyorum. Yani 60'lara bakın, gençliği, sivil sokaktaki gençliğin böyle izleksel seri bir şekilde yapılmış fotoğrafları yok. Yine 70'lerde yok, 80'lerde yok. Dolayısıyla böyle bir belge borcumuz olduğunu düşünüyorum gençlere. Keşke geçmişte de o zaman yaşayan fotoğrafçılarımız gençleri de işin içine soksaydı görsel olarak. En azından onların şeylerini, yaşam biçimlerini, işte Türk filmlerinde görüyoruz ama fotoğrafta da görmüş olurduk. Şimdi ben kendi işlerimden örnekleri tek tek göstereyim. Dikkat ederseniz flash'ın fotoğrafa kattığı dramatik etki normal flashsız fotoğraflara göre çok daha farklı. Renkler çok daha canlı, çok daha dinamik. Ayrıca karanlık ortamlarda rahatlıkla iş üretme şansı veriyor bize. Yani flash olmasa bu tabii biraz daha silüet şeklinde olacak fotoğraflar. Büyük ihtimalle de zaten o tarzda da çeken insanlar vardı. Ama nedir? O zaman daha böyle silüet şeklinde renkler üzerine yapılmış bir çalışma olacaktı bu. Dolayısıyla onlardan farklı kılan özelliği, dikkat ederseniz herkesin duygusunu ayrı ayrı görme şansımız var. Yine gece bu şekilde flash olmadan böyle bir görüntüyü elde etme şansımız yok. Çünkü bir yandan da bizim sokaklarımız Tokyo sokakları gibi ışıl ışıl değil. Yani gece fotoğrafı çekmek açısından. O yüzden flash'ın bu anlamda çok büyük faydası var. Tabii kullanırken de karşıdaki insanlarla da diyalogları çok iyi kurmak gerekiyor. Benim çektiğim fotoğrafların %95'i izin alınmadan çekilmiş fotoğraflar. Devamında kişilerle eğer Şey olursa neden çekildi, nasıl, niye çekiyorsunuz falan şeklinde bir tepki geldiği zaman da kendileriyle güzel diyalog kurup ikna ediyoruz. Edemezsek de fotoğrafı siliyoruz. Mesela bu tarz fotoğraflarda bazı fotoğraflarda direkt close-up olarak yakın çekim alıyorum. Bazılarında işte kademeye de dikkat ediyorum. Bazılarında renk geçişler, renk perspektifi, hacim perspektifi gibi unsurlara da dikkat ediyorum. Bu biraz daha tabii bir an fotoğrafı oldu. Yani işte meşaleler yakan Fenerbahçe taraftarları bunlar. Adamın yüzü yanmış mesela o maytapla. Bu tarz yakın çekim portreler de yapıyorum. Bu şekilde konuldu. Mesela öndeki veba maskesi. Vebanın ortaya çıktığı zaman da Avrupa'daki doktorlar kullanıyormuş bunları. Kokulardan, o kokudan dolayı bunun içinde koku sıkıyorlarmış. Ve o. Bu da arka plandaki şu anda pandemi yaşadığımız dönemin maskeleri bunlar da. Böyle bir durum çıkmış oldu karşıma. Bu da benim açımdan iyi ve sürpriz bir görüntüydü. Bu şekilde portre çalışmaları da yapıyorum. Yakın çekimde insanların duygularını ortaya koyabilecek. Bu mesela benim o %95 izinsiz dediğim fotoğrafların dışında %5'lik dilimde olan fotoğraflardan biri izin alınmış bir fotoğraf. Sadece flash'ın dramatik etkisini ortaya koyuyor ve bu da Sevimli Amca sayesinde gayet başarılı olduğunu düşündüğüm bir fotoğrafım. Bu şekilde ilginç anlar da geliyor. Mesela burada da fotoğrafı, ben burada kız yoktu. Burayı çekerken kız ben de dahil olabilir miyim derken o anda oturmak istedi oraya. O anı çektim ben de. Yine genç izlekte bir fotoğraf. Bu da yine dediğim genç izlekte bir fotoğraf. Ama yine street, portre, yakın çekim hepsini kapsayan özelliği var. Bu da yine tütünlü sigarasını doldurulmuş tütün poşetini sigara paketini dolduran şık bir amca. Burada da işte yine Karosel'de çekilmiş bir fotoğraf Bakırköy'de. Martı burada dalgın bayan bir şey yerken Martı da karnını doyurmak için oraya gelmiş ama oradan bana bir şey verir mi şeklinde içeriksel bir fotoğraf. Bu da düşük enstantaneli genelde. Bu da çok kullanılıyor. Ben de bunu kullanmaya başladığımda yine 2004 yılında kullandım. O da yine sadece şey yetmedi. Flash'ı açmak. Estetikten de biraz daha ışık alsın makine, enstantaneden de biraz daha ışık alsın makine diye iyice enstantaneyi düşürerek ortaya çıkardığımız fotoğraflardan bir tanesi. Bu şekilde yine gençlerin yakın çekim fotoğraflarını yapıyorum. İşte bu şekil. Bunlar benim işte gençlere borçlu dediğim daha çok o tarz fotoğraflar. Biraz daha kademe anlayışıyla ortaya çıkmış işler mesela. Bu da genç izlekte.
oluşan fotoğraflar. Gerçekten de arkadaşlar bu tarza yönelmek isteyen arkadaşlara <clears throat> benim önerim bu alanla ilgili çalışmalarını yapsınlar. Uygun ekipmanları seçsinler. Normalde biz bunları 2 günlük süreçte eğer pandemi olmasaydı Sony merkezinde yapacaktık. Sony sponsorluğunda kendilerine bir kez daha teşekkür edelim. Onların sponsorluğunda yapacaktık ama pandemiden dolayı yapamadık. Dolayısıyla bunu bu şekilde kısa bir şeyle programın formatına da uygun olarak yapalım istedik. Dolayısıyla eğer böyle bir niyetiniz varsa gelecekte bunlarla ilgili doğru ekipmanlar, doğru eğitim, doğru kişilerden eğitim alaraktan kendinizi geliştirebilirsiniz. Bizim burada yapmak istediğimiz bu şeyle, workshoplarla küçücük ışıklar patlatıp büyük sonuçlar elde edebilecek insanlara küçük küçük etkiler yapmak. Yani küçük trik noktalarını ortaya koyarak onların da hem Türk fotoğrafçılığını geliştirmesine hem kendi fotoğrafçılıklarını geliştirmesine bir katkıda bulunmak. Dolayısıyla doğru nereden başlarsanız, doğru yerden başlarsanız o kadar hızlı yol alırsınız. Çünkü yanlış yerlerden başlamak bazen ciddi sıkıntılar oluşturuyor ve o kafalara yerleşmiş düşünceleri de değiştirmek hiç o düşüncelerle karşılaşmamış insanlardan daha zor oluyor. O yüzden lütfen doğru yerlerden, doğru kişilerden araştırmalar yaparak eğitimlerinizi almaya çalışın. Ve son sözlerime son verirken şunu da ekleyeyim. <clears throat> Bilgi bazen yatırım gerektirir. Yani para harcamayı da gerektirir. Elinizde imkanlarınız varsa onu da bu alanda kullanabilirsiniz. Bir söz aklıma geliyor. Şu an kime ait olduğunu bilmiyorum ama bilgi pahalıdır, bilmemek daha pahalıdır. Dolayısıyla gerekli harcamaları hem ekonomik anlamda hem de emek anlamında yapmanız gerekiyor ki gerçekten başarılı işler çıkarabilirsiniz. Yoksa dediğim gibi temenniden öteye geçmiyor. Ve zihninizi de sürekli açık tutup yeni fikirlere, yeni gelişmelere, yeni sonuçlara yönelik çalışmalar yapın. Şu anda dünya sanatta nerede? Onları yakından takip edin. Ve ona doğrultuda kendi yaklaşımlarınızı ve fotoğraf anlayışınızı oluşturun diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.